Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan İblis kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gene sizlerle birlikte bir Matchday etkinliğinde Almanya takımını seçip arkadaşlar Almanya kadrosu kurduğum ilk maçımı kazandım ve çok güzel bir gol attım. Onu da TikTok'a attım arkadaşlar. Oradan da gidip izleme şansını elde edebilirsiniz o golü. Şimdi arkadaşlar rakibimi bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel içerikler atmaya çalışıyorum. Bu kanala her gün PES videosu atmak istiyorum ama işte bazen internetim olmuyor. İnternetim fazla olduğu zamanlar kendi netimden atıyorum. O yüzden 940 geldi. Bakın rakip Türkiye olarak seçmiş de ama alakası yok be abim. Bu arada kaç dizilimi? 4-2-1-3 dizilimi. Hadi bakalım, üçlü forvet oynuyor. Biz biraz daha böyle pasif bir kadro gibi gözükse de gene de elimizden geldiği kadarıyla oynamaya çalışacağız. Hadi bakalım, şansımız umarım yaver gider ve biz de iyi bir seçenek, iyi bir oyun ortaya koyabiliriz. Rakip Türkiye Vodafone Parkı Almanya olarak 940 ile geldi.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
Biraz düşük bir rakip. Ben ise ona göre biraz daha güçlü duruyorum gibi gözüküyor en azından.
Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Ama bu maç ona bakmıyor. Kadro kalitesi var biraz.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Yüzlükleri yığmış, efsaneleri var. Var da var. Ama dediğim gibi maçın ne olacağını kestirmek çok da güç.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and the buses have been packed, double-decker buses are lining up outside, coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Kolay değil. Mason Greenwood hata yapar. Toni Kroos. Serge Gnabry dokunursa Gnabry tekrardan dokunma şansı olmadı. Messi. Bu arada neden oyuncu değiştirme? Goretzka tehlikeli. Beckenbauer, Kai Havertz, Goretzka, Toni Kroos.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Bu gol olur. Rummenigge'ye olmadı De Ligt. Uzun oynama abim ya.
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
Abi herkes uzun oynuyor yemin ederim. Rudiger.
One of the most impressive arenas in this part of the world.
Beckenbauer. Pası Süle. Al sana uzun böyle oynanır kanka.
Just joining us, we are already underway.
Serge Gnabry, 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 Serge Gnabry.
Oh, shooting chance! Goal! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
Serge Gnabry uzun top. Böyle oynanılır kanka.
They have a habit of making their presence felt. Here we are, early stages.
Eğer oynamak istiyorsan böyle oynayacaksın.
He struck one, but he looks hungry for more.
Oyuncu kaçmaya başladığı an oynayacaksın. 1-0 öndeyiz.
Well, Phil, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Casemiro. Ramos. Havertz gole gidiyor.
They really commit forward in numbers too.
Havertz. Havertz.
That was all very well drilled.
Trent. Matthijs de Ligt. Taç bizim.
Turkey trail at this early stage. How will they respond?
Kai Havertz. İyi orta gol getirir. Rummenigge.
Sergio Ramos gets rid without sophistication.
Şimdi Goretzka'ya. Oradan vurur Goretzka. Goretzka bir türlü istediğim pozisyonu bulamadım.
Loose ball.
Şimdi kanattan geliyorum. Havertz ortası bomboş.
Helps available out wide. And oh!
Sané.
Really well taken goal.
0-2.
Relief, finally.
Öyle tatlı bir orta ki bu. Öyle tatlı bir orta ki aldı at derecesine de kalecisi hiçbir şey yapamıyor.
What a great header. Got plenty on that. The contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it Exactly where he wanted into that net. I think when it comes to the aerial department, this fella's definitely no slouch.
Casemiro. Trent. Hata yapma lüksü var mı? Mason Greenwood kanattan oynamayı tercih etti ki.
Germany grab a couple of goals without reply.
Şimdi bu da 3. golümü. Leroy Sané ile geliyorum.
It's 2-0.
Sané, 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 Sané.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Bıraktık. Rummenigge gelmedi. Goretzka. Toni Kroos.
Get that clear.
Of.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Bir şeyler deneyecektim ama olmadı. Trent.
Ronaldo, good energy in defence as well.
Abicim ayağından erken çıkar topu, gol yiyeceksin.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Gosens. Pası Goretzka'ya. Goretzka.
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team.
Tekte Havertz. Tekrardan Goretzka. Tekrardan Havertz. Havertz kalecini kurtardı.
Going for goal!
Şiir gibi oynamaya devam.
He's done very well to get to that. The keeper really dug out his defence then.
Toni Kroos iyi orta. Arka direk bomboş gol getirir.
A magnificent effort.
Üstten dışarıda.
Gets up to head it!
Aslında direkt yön tuşuna ayarlayabilsem goldü.
Attempt, just the wrong outcome. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Biraz ondan eksik kalmışım gibi hissettim. Ter Stegen bıraktı Robbie Gosens'e. Gosens, Kroos. Top tekrar mı bizde? Gosens, Gosens, Kroos, Rudiger. Mükemmel oyun.
Forward it goes.
Gnabry, Havertz çıktık bu sefer.
Played out to the right.
3 geldi.
He's got away.
Serge Gnabry içeriye sert kesti.
Great leap!
Rummenigge yandan dışarıda.
That's a half-decent try.
Sert kesememişiz bu arada.
A more than decent attempt, Peter.
Sert kesseydi bu şut daha şiddetli gidebilirdi. Ter Stegen gene o topu karşılayacak oyuncum var. Robbie Gosens.
Great strength, too strong for his opponent.
Toni Kroos. Luka Modric hata yapma lüksü var mı?
Modric.
Var.
Sergio Ramos drives it forward.
Çok iyisin ama nereye? Rudiger hızlı çık.
Rudiger.
Niklas Süle. Niklas Süle nereden? Goretzka.
Havertz.
Tekrardan çok iyi. Havertz'e geldi. Kanattan oynuyoruz. Beckenbauer'e. Beckenbauer.
Germany are leading with half-time drawing close.
Beckenbauer. Harika pas. Havertz bitirişi. Rummenigge vuramadı.
And he's there to cut it out.
Çok organize geliyorum. Çok. Niklas Süle çok rahat indireceğim.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Havertz. Süle. Rudiger. Olmadı. Lionel Messi.
Greenwood. Dinks one in.
Uy, Süle.
Done very well to intervene.
Top bizde. İlk yarıda biter. Ya 8 şut falan attım galiba. Emin değilim ama şimdi ilk yarı istatistikleri olsun.
That'll be the last act of the first half.
Türkiye'nin şutu var mıydı? 6'ya 3, 0'a 0.
Review the first half.
Necati Hoca'ya karşı 2-0'lık bir üstünlük kurmuş bulunmaktayız.
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may things to change somehow, but don't hold me to it.
Umarım devamı gelir. İkinci yarı daha iyisini oynamak istiyorum çünkü.
Germany up to 2-0, and they are looking good.
Rummenigge, Toni Kroos. Rummenigge gene şut, gene şut, gene şut. Her zamanki Gökhan.
So we're just settling back into this second half.
Her maç aynısını yapıyorum. Abi elim değiyor ya. Ara pas yapmak istiyorum, elim değiyor. Ter Stegen orada iyi gördün ama Süle'nin bunu indirmesi şart. Ve sana bir sürprizim var.
Toni Kroos
Toni Kroos, Leroy Sané'ye. Sané, Sané, Rummenigge hatalı oynadım, hatalı.
gets the better of his man.
Çok hatalı oynadım.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
Arkası dönüktü. De Ligt'in markajındaydı. Rudiger rahat bir top, rahat bir top.
And just maybe there he Did it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Dönen topu alabilecek miyiz? Romario ilk şutunu deneyecek galiba. Trent çok iyi yere gol geliyor. Mason Greenwood. O topu çıkaramadı.
Corner then.
Oyuncu değişiklikleri Almanya'dan, Türkiye'den. Necati Hoca bakalım nasıl değişikliklere gidecek. Dediğim gibi arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla heyecanlı bir maç ortaya koymaya çalışıyorum. Onun değişiklik yapması gerekecek galiba. O değişiklikleri yaptıktan sonra her şey benim aleyhime işleyecektir diye düşünüyorum. Umut ediyorum en azından, öyle diyeyim. Beklemeye devam edelim rakibime. 2-0'lık üstünlük. Umarım 3'leri 4'leri zorlayabilecek pozisyonları bulabiliriz.
Look, there are some very good headers of the ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to go at this.
Oo, Lewandowski değişikliği. Bu arada tehlikeli bir korner. Mbappe iyi pozisyonda ilk şutu.
Massive leap! It's missed, but not that far.
Kafayı vuran De Ligt gibi. Emin değilim.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Rummenigge. Kroos. Sana yetiş.
And it's Sané.
İyi pas. Gosens.
Schüller plays it forward.
Ah Kroos. Ah.
Rudiger gets it back.
Rüdiger. Kai Havertz. Goretzka. Tekrardan Goretzka'ya. Goretzka. Boşluk bulmaya çalışıyorum. Havertz.
Kroos.
Kroos. Tekte dokunman lazımdı.
Tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Uzun top. Ben de Rüdiger eritir onu ya.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Şimdi Mbappe tehlikeli geldi. Neymar. Ben bir şey yapacağını çok zannetmiyorum.
I think, any good team, really, their striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Neymar. Neymar. Çok zannetmiyorum demem boşuna değil. Rüdiger. Şimdi bak bu kontra.
Gnabry has made his mark on this game.
Süle, Havertz, iyi pas. Gnabry.
Oh, that's a waste.
Topu tutabilse var ya Beckenbauer'e mükemmel bir servis yapacaktı. Alphonso Davies. Mbappe top rahat şekilde bende bence.
Hoists it forward. Neymar looking to run onto it.
Yani 2-0. 2'de 2 ya, 2'de 2. Şu maçı da kazanıyoruz. Serge Gnabry iyi pas. Kai Havertz bak kaçtı.
Havertz
Bak kaçtı.
tries lifting it over.
Rummenigge kaçtın ama nereye kaçtın? Rummenigge.
Oh, good interception.
Gnabry'e. Gnabry direkt bir şut denedim ama o gol olması da mümkün değildi.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Neymar kanattan geliyor. Neymar. Top bende, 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 bende.
And here's Lewandowski.
Bu top bende.
Has a hit! It's there! And they are dragging it back!
Net top bendeydi, net.
Game on again!
Yap bakalım Devsencim, yap. Necati Hoca yap.
Simplicity itself. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, He was the one player that should have been picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting.
Oo, oyuncu değiştireceğim de hiçbir mevkide oynatabileceğim oyuncu yok. Bir Mesut'u alacağım. Başka da yok. Mesut'u neden aldım? Kai Havertz'ı değiştirebileceğim tek pozisyondaki oyuncudur Rummenigge.
So here comes a substitution. I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking him off.
Rummenigge. Goretzka bak bu gol. Leroy Sané.
You know, he was looking very, very leggy.
Tekrardan Sané'ye. Sané tehlikeli, Rummenigge gelmedi.
Turkey get themselves back into contention. I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
Uzun bir degaj deneyecek ama ben o topu alabilirim ya. Süle.
They only need one more chance. Patience is key.
Mesut. Sané. Gosens. Gosens. Çok iyisin Sané. Sané geçersen gol.
Sané.
Sané. Gol gelir.
And they've been up to beat it.
Rummenigge atar. Rummenigge atar.
He scored!
Rummenigge atar. Karl Heinz Rummenigge.
And with that goal comes comfort.
Mükemmel bir oyuncusun sen.
Just so calm under pressure.
Mükemmel bir oyuncusun sen Rummenigge.
Oh, this fella's as slippery as eel the way he freed himself to score.
Ne kafa.
I mean, for that defence, it was a case of out you've got, now you've done.
Karl Heinz Rummenigge.
Germany could not have picked a better time to snatch a two-goal lead.
Net söylüyorum. Oyunun en iyi efsane forveti.
Is there still time for a response? Well, that's a really bitter blow.
Sané tekrardan Rummenigge'ye doğru.
I think it's going to be very hard for them to find the character to respond from that.
Rummenigge, Ramos markaj. Hata yapmasını bekleyeceğim ya. Bir hata daha yaparsa dördü de bulacağım.
Casemiro.
Maçı bitirdi ya. Maçı bitirdi. Eline sağlık kardeşim.
And that's it.
Güzel oynadı. Belki abim, bir şey diyemiyorum.
Germany emerged victorious here.
Belki yaşça bizden büyüktür. Güzel oyundu.
It's the reward that they deserve.
Umarım keyif almışsındır.
They were simply the better team.
Bir dahaki videoya kadar. Sizler de kendinize çok çok iyi bakın canlar.
Sum up what we've witnessed, Jim.
Öpüyorum sizleri.
Yeah.